MHP Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Yaşar Yıldırım, Ankara'daki trafik sorununun İstanbul'daki trafikten daha problemli hale geldiğini söyledi.
Ben Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nden çıkıp Yeni Mahalle'ye giderken yol bir tıkanıyor akşam. Kepekli'den Keçiören'deki Fatih Köprüsü'ne kadar tıkalıdır. Yani o zaman oraya kadar tıkalı. O bu anlayış meselesidir. Ha bugüne kadar ciddi manada daha Ankara'ya 6-7 senedir herhangi bir şekilde ciddi bir yol, ciddi bir kavşak, ciddi bir trafiği rahatlatacak herhangi bir teşebbüs de görmedik. Yapıyı da görmedik. Ha şimdi sosyal yardımlar yapabilirsiniz, mutlu olur, bunlar olur, bunlara hiçbir şey demiyoruz. Ama bu vatandaşın yani yol medeniyettir. Yolu da yapmanız lazım. Maalesef. Ya biz maalesef diyoruz. Biz 1 santimetrelik metro yapılmış değil. 1 santimetre yok.
Dünyada trafik sorunu İstanbul 1, Ankara 2.
İstanbul'u geçti. Ben geçen gün Filistin toplantısında İstanbul'daydım. Emin ol İstanbul Beşiktaş'tan çevre yoluna Kuzey Marmara'ya çok kısa zamanda çıktım. Buradan bizim çevre yoluna çıkmak mümkün değil. Emin ol İstanbul'u geçti burası.